Gülbahar Konağı. Gönlümün dostuyla koyulduk yola. Şen olası köprü açtık nurdan ırmaklı. Gülbahar Konağı çift yürek katlı. Karşıladı bizi Zikriyeli Numan'ı Gülsereniyle. Göç yoluyla edinen dağın bülbül kuşları. Mart'ın sonu baharla toplandılar yurt bağda. Gün doğarken ötüşen kuş sesli şarkı söyleşi, kucakladı herkesi çetin dağların of of sesi. Nadideler toplandı dost lezzet sofrasına. Kangal'ın şiirleri, Neptün'ün can damla hikayesi. Arif'in erdemleri, Erdal'ın coşkun hevesi. Filiz verdi cevheri, gönül insan gün sesi. Sevgi birlik hikaye, paylaşıldı dostlarla. Yeşerdi huzur güven, mutluluk sofrasında. Cani gönül söylence, erkenden doldu gece. İçli sesli pınar gözlü deneme, NeHas'ın deyişinde. Kahkahalı güldürü, sevimli akan çaylar, özlü İbo Selmalı, sözen filizli yarlar, Dulgu, durgun sularda dilber, bedia sevda söyler. Zikriye Numan sofrası, baş tacı ağırladı hülasası.